Solundaki oyuncu etkilenmedi yalnız bundan ve Boostio bu yakaladı. iki ve iki pozisyonun içerisindeyiz. Ultisi var Zeek'in. Plant alındığı an buna başvuracaktır dedim. Hatta erken attı.
Aynen. Platin zaten alınacağından emindi. Ses gelmişti. Şimdi Joe ultisiyle beraber burada Heaven'a doğru oynamak isteyecek. İki oyuncuyu birden görüyor. Aslında burada Ethan ilkini çekti. Joe sağ klik dener mi diye bakıyorum. Hayır, zamanı kalmamıştı. Arkasından geliyor. Bir de bıçak atmak isteyecek. Zeek üçüncü skorunu bıçakla beraber alırken Heretics için bir round daha ve yavaş yavaş aslında bu roundun önemi şurada ortaya çıkıyor. E G'nin ekonomisi de eridi. Yani ufaktan beş yüz krediler, bin altı krediler diyelim aslında var.
Evet.
Ve bu da geri dönüşü hızlandıran tabii ki etmen.
Bu bir satın alım tekrar yapılabilir.
Evet.
Ethan kendisi satın alırsa. Şimdi Zeek bu şekilde yakalamıştı ilk oyuncuyu. Yani nedense ultiden kaçmak yerine böyle bir şey denediler. Ultiden kaçmak